Cihaz T V'ye hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ali Osman Uz. Bu videoda dokuz Ağustos iki bin yirmi iki tarihi itibarıyla on beş bin ile yirmi bin lira arasında alınabilecek bence en iyi laptopları sizlere sıralayacağım arkadaşlar. Bu videoda toplam on tane laptop bulunacak. Bu on laptopun da ben fiyatına göre alınabilir laptoplar olduğunu düşünüyorum. Şimdi sözü daha fazla uzatmadan öneri bir ile videomuza başlayalım. Öneri birde arkadaşlar H P Pavilion Gaming on beş E C iki bin elli altı N T kod adlı laptop bulunuyor. Bu laptopta on beş nokta altı inç boyutlu Full H D I P S panel, üç yüz nit parlaklığa sahip yüz kırk dört hertz ekran bulunuyor. Ekranımız bence bu seviye için gayet yeterli. Güzel bir ekran olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Bilgisayarımızda altı çekirdek ve on iki threadli Ryzen beş beş bin altı yüz H işlemci bulunuyor. Bu işlemci dört nokta iki gigahertz'e kadar çıkabilen on altı megabayt tampon bellekli, sınıfına göre gayet güçlü bir işlemci. Bu işlemci Nvidia GeForce R T X üç bin altmış ekran kartını bile rahatlıkla besleyebilen bir işlemcidir. Bilgisayarımızda ekran kartı olarak Nvidia GeForce R T X üç bin elli Ti ekran kartı bulunuyor. dört gigabayt V RAM'e sahip olan yüz yirmi sekiz bitlik bir ekran kartı. Bu ekran kartı şu an piyasadaki bütün oyunları orta grafiklerde rahatlıkla oynatıyor. Birçok oyunda da yüksek grafik ayarlarını tercih edebilirsiniz. R T X üç bin elli ve üç bin elli Ti ekran kartlarında R T X ve D L S S teknolojileri de bulunduğu için Nvidia'nın bu teknolojilerinden faydalanabileceksiniz. Özellikle D L S S teknolojisiyle ciddi anlamda F P S yükseltme imkanına sahipsiniz. Bilgisayarımızda sekiz gigabayt üç bin iki yüz megahertz D D R dört RAM bulunuyor. Bilgisayarımızdaki RAM'ler maalesef iki çarpı dört gigabayt şeklinde ama yükseltilebilir yapıda. Bence bilgisayarı bir süre bu şekilde kullanıp sekiz gigabayt RAM'le idare etmeyi deneyebilirsiniz. RAM'in yetersiz kaldığını düşünüyorsanız bu RAM'leri söküp yenilerini takmanız gerekiyor. iki çarpı dört gigabayt RAM'leri satıp iki çarpı sekiz ya da iki çarpı on altı gigabayt RAM takabilirsiniz. Bilgisayarımızda depolama alanı olarak beş yüz on iki gigabaytlık N V M E M iki S S D bulunuyor. Bilgisayarda bir tane SATA üç yuvası boştadır arkadaşlar. Bu bilgisayara SATA üç S S D ya da hard disk yükseltmesi yapabilirsiniz. Bilgisayarımız FreeDOS olarak geliyor, yani içinde bir işletim sistemi bulunmuyor. Bu listemdeki çoğu laptopta FreeDOS olacak arkadaşlar. Yani Windows'u kendiniz yüklemeniz ya da yükletmeniz gerekecek. Windows lisans key'i uygun fiyata almak istiyorsanız sağlam lisans nokta com üzerinden Cihaz T V beş koduyla yüzde beş indirimli Windows lisans key satın alabilirsiniz. Açıklamaya link bırakıyorum. Sağlam lisansı ziyaret etmeyi unutmayın. Bilgisayarımızda elli iki buçuk watt saat kapasiteli bir pil bulunuyor. Oyunlarda yüksek bir pil ömrü beklemeyin arkadaşlar ama Windows'ta üç dört saat civarında bir pil ömrü sağlayabilecektir. Bilgisayarımız bir kilo dokuz yüz seksen gram ağırlığa sahip olan plastik kasalı bir bilgisayar. Şu anda bu laptop piyasada on beş bin iki yüz doksan dokuz liraya satın alınabiliyor. Öneri ikide Asus R O G Zephyrus G on dört G A dört yüz bir Q C B M iki yüz altı kod adlı laptop bulunuyor arkadaşlar. Bu laptopta on dört inç Full H D I P S panel, üç yüz nit altmış hertz ekran bulunuyor. Ekranımızın altmış hertz olması biraz handikap. Normalde oyunları oynatabilecek kapasitede bir laptop olduğu için yüz yirmi ya da yüz kırk dört hertz ekran olsa daha iyi olurmuş. Ama bu laptop özellikle hafiflik ve kompakt yapı arayanlara hitap eden özel bir laptop olduğu için bunu anlayışla karşılayabiliriz. Bilgisayarımızda işlemci olarak sekiz çekirdek ve on altı threadli dört nokta dört gigahertz'e Çıkabilen on altı megabayt tampon bellekli A M D Ryzen yedi beş bin sekiz yüz H S işlemci bulunuyor. İşlemcimiz gerçekten çok güçlü bir işlemci arkadaşlar. Özellikle render almayı düşünenler varsa bu işlemciyle epey rahat edecekler diyebilirim. Bilgisayarımızda Nvidia GeForce R T X üç bin elli ekran kartı bulunuyor. on dört inç boyutlu kompakt bir laptop olduğu için bu tarz laptoplarda pek görmeye alışık olmadığımız bir ekran kartı var. Bu bilgisayar piyasadaki bütün oyunları orta grafiklerde oynatabilecektir arkadaşlar. Bilgisayarda RAM olarak sekiz gigabayt üç bin iki yüz megahertz D D R dört RAM bulunuyor. Bu RAM lehimli yapıda ama bir tane yuva boştadır. Yani bilgisayara RAM yükseltmesi yapabileceksiniz. Depolama alanı tarafına baktığımızda ise bilgisayarda beş yüz on iki gigabaytlık N V M E M iki S S D takılı olarak geliyor. Bu S S D lehimli değil ama boşta yuvada bulunmuyor. Eğer isterseniz bu S S D'yi çıkarıp daha büyük boyutlu bir M iki S S D takabiliyorsunuz. Bilgisayarımız FreeDOS olarak geliyor. Herhangi bir işletim sistemi bulunmuyor arkadaşlar. Pilimiz ise yetmiş altı watt saat kapasiteli. Böylesine küçük boyutlu bir laptop için gerçekten büyük bir pil olduğunu söyleyebilirim. Bu laptop bu pille en azından beş saat civarında Windows kullanım ömrü sunacaktır. Bilgisayarımız sadece bir kilo altı yüz gram ağırlığa sahip olan magnezyum alaşım metal kasalı bir bilgisayar. Kasamız gerçekten çok şık ve çok kaliteli. Bu bilgisayarı şu anda piyasada on beş bin dokuz yüz doksan dokuz liraya satın alabiliyorsunuz. Bilgisayarı alanların sekiz gigabayt RAM eklemesi yapmasını kesinlikle tavsiye ederim. Geldik öneri üçe. Öneri üçte Asus TUF Gaming F X beş yüz altı H E H N sıfır on bir kod adlı laptop bulunuyor. Bu laptopta on beş nokta altı inç boyutlu Full H D I P S panel yüz kırk dört hertz ekran var arkadaşlar. İşlemcimiz altı çekirdek ve on iki threadli Intel Core i beş on bir bin dört yüz H modeli. Bu işlemci kendi sınıfındaki en iyi işlemcilerden biridir arkadaşlar. Ryzen beş beş bin altı yüz H'tan biraz daha iyi bir performansa sahiptir. Bilgisayarımızda ekran kartı olarak Nvidia GeForce R T X üç bin elli Ti bulunuyor. Bu ekran kartı da genel olarak orta seviye grafiklerde oyun oynamak için gayet yeterli bir ekran kartı. R T X ve D L S S teknolojilerinden de faydalanabileceksiniz. Bilgisayarımızda sekiz gigabayt üç bin iki yüz megahertz D D R dört RAM bulunuyor. Bir tane yuva boştadır. Yükseltme yapabilirsiniz. Yükseltme yapmanızı şiddetle tavsiye ederim arkadaşlar. Bu bilgisayarın tam performansını almak için iki çarpı sekiz gigabayt RAM daha iyi olacaktır. Bilgisayarımızın depolama birimi beş yüz on iki gigabaytlık N V M E M iki S S D. Bilgisayarda bir tane de M iki yuvası boştadır arkadaşlar. İsterseniz M iki S S D eklemesi yapabilirsiniz. Bu laptopta FreeDOS olarak geliyor. Windows'u kendiniz yüklemeniz gerekecek. Pilimiz kırk sekiz watt saat kapasiteli. Bence Windows'ta üç saat civarında bir pil ömrünü sizlere sağlayacaktır. Laptopun ağırlığı iki kilo üç yüz gram, plastik kasalı bir laptop ve bu bilgisayarı şu anda piyasada on beş bin dokuz yüz doksan dokuz liraya satın alabiliyorsunuz. Öneri dörtte arkadaşlar Acer markasının Nitro beş A N beş yüz on beş elli yedi N H Q E S E Y sıfır sıfır bir kod adlı modeli bulunuyor. Bu laptop bence on altı bin lira bandında alabileceğiniz en iyi laptoplardan biri olarak karşımızda. Bilgisayarda on beş nokta altı inç boyutlu Full H D I P S panel yüz kırk dört hertz ekran bulunuyor. İşlemcimiz yine Intel Core i beş on bir bin dört yüz H, ekran kartımız ise Nvidia GeForce R T X üç bin elli Ti'nin yetmiş beş wattlık versiyonu. İşlemci ve ekran kartı bence gayet iyi seviyede, on altı bin lira bandında zaten bundan iyi bir şey zor buluyoruz. Bilgisayarımızda on altı gigabayt üç bin iki yüz megahertz D D R dört RAM bulunuyor ama bu RAM iki çarpı sekiz şeklinde değil arkadaşlar. Bir tane yuva boştadır. Bilgisayara ilerleyen zamanda bir tane daha on altı gigabayt RAM takarsanız gayet iyi olur.
Her videomda belirttiğim gibi yine belirtmek istiyorum. Acer Nitro laptoplarda RAM yükseltmesi yapmak istediğinizde bilgisayarı Acer Teknik Servisine göndermeniz gerekiyor. Yani bilgisayara yükseltmeyi kendiniz yapamıyorsunuz. Yapmak isterseniz bilgisayar garanti dışı kalıyor, haberiniz olsun. Bilgisayarın depolama birimi tarafında beş yüz on iki gigabaytlık N V M E M iki S S D bizleri karşılıyor. Bilgisayarda bir tane SATA üç, bir tane M iki yuvası boştadır arkadaşlar. Yükseltme için gayet iyi imkanlara sahip olan bir bilgisayar. Bu bilgisayara bir tane SATA üç S S D ya da hard disk, bir tane de M iki S S D ekleyebiliyorsunuz. Bilgisayarımız FreeDOS olarak geliyor. Windows'u kendiniz yüklemeniz gerekecek. Pil tarafında ise elli altı watt saat kapasiteli dört hücreli pil bulunuyor. Bu pil bu bilgisayarı üç dört saat civarında çalıştırmaya yetecektir arkadaşlar. Oyunlarda ise tabii ki bu süre çok daha az olacaktır. Oyunlarda bir saati bile zor görürsünüz. Laptopumuz iki kilo iki yüz gram ağırlığa sahip olan plastik kasalı bir laptop ve bu bilgisayar şu anda on altı bin yüz doksan dokuz liraya satın alınabiliyor. Listemizde geldik beşinci sıraya. Öneri beşte H P Victus on altı D bin kırk sekiz N T altmış sekiz P otuz üç E A kod adlı laptop bulunuyor. Bu laptopta on altı nokta bir inç boyutlu Full H D çözünürlüklü I P S panel iki yüz elli nit parlaklıkta yüz kırk dört hertz ekran bulunuyor. Bilgisayarımızın işlemcisi bu listedeki en güçlü işlemcidir arkadaşlar. Bu bilgisayarda on iki çekirdek ve on altı threadli dört buçuk gigahertz'e kadar çıkabilen on sekiz megabayt tampon bellekli Intel Core i beş on iki bin beş yüz H bulunuyor. Bu işlemcinin testini bir tane Game Garage Slayer laptopta yapmıştım. Bu işlemcinin Cinebench skorları Intel Core i yedi on bir bin sekiz yüz H'ın bile üstünde arkadaşlar. İçerisinde dört adet performans, sekiz adet efficiency yani verimlilik çekirdeği bulunuyor. Bu işlemci çekirdekleri gerektiğinde tek başına, gerektiğinde hep birlikte çalışabildiği için gerçekten çok iyi bir performans sağlamayı başarıyor. İşlemci olarak sizi kesinlikle üzmeyecek bir laptop karşınızda. Bilgisayarımızın ekran kartı Nvidia GeForce R T X üç bin ellinin yetmiş beş wattlık modeli. Genel olarak yeterli bir ekran kartı. Keşke T I olsaymış diyorum ama T I modeli gerçekten çok pahalı. O yüzden T I ekran kartı olan modeli bu listeye eklemedim. Bilgisayarda sekiz gigabayt dört bin sekiz yüz megahertz D D R beş RAM bulunuyor. Bir tane yuva boştadır arkadaşlar. Şu anda piyasada bin iki yüz lira civarında sekiz gigabayt dört bin sekiz yüz megahertz D D R beş laptop RAM'leri bulunuyor. Onlardan da bir tane örneği açıklama kısmında link olarak sizlerle paylaşacağım. Yükseltme yapmak isteyenler o RAM'i alarak bu bilgisayara ekleme yapabilirler. Yani bin iki yüz liralık ekstra bir bütçeyle bu bilgisayarı iki çarpı sekiz gigabayt D D R beş RAM yapabileceksiniz. Bilgisayarımızda beş yüz on iki gigabaytlık N V M E M iki S S D bulunuyor. Bir tane M iki yuvası boştadır. Yükseltme yapabilirsiniz. Laptopumuz yine FreeDOS geliyor. Windows'u kendiniz çözmeniz gerekecek arkadaşlar. Pil tarafında ise yetmiş watt saat kapasiteli güçlü bir pil bulunuyor. Bu pil bu bilgisayarı Windows'ta dört beş saat civarında rahatlıkla çalıştıracaktır diye tahmin ediyorum. Bilgisayarımız iki kilo dört yüz altmış gram ağırlığa sahip olan plastik kasalı bir laptop. Bu bilgisayarı şu anda on altı bin sekiz yüz on dört liraya satın alabiliyorsunuz. Öneri altıda arkadaşlar yeni nesil Acer Nitro modellerinden biri karşımızda. Acer Nitro beş A N beş yüz on beş elli sekiz elli C F N H Q F J E Y sıfır sıfır iki kod adlı laptop bulunuyor. Bu laptopta on beş nokta altı inç boyutlu Full H D çözünürlüklü yüz kırk dört hertz I P S panel ekran bulunuyor. İşlemcimiz yine deminki öneride olduğu gibi Intel'in Core i beş on iki bin beş yüz H modeli, çok güçlü, çok kaliteli bir işlemci var. Bilgisayarımızda Nvidia GeForce R T X üç bin ellinin doksan beş wattlık versiyonu bulunuyor. Maksimum güce sahip olan R T X üç bin elli karşınızda. RAM olarak bu bilgisayarda on altı gigabayt dört bin sekiz yüz megahertz D D R beş RAM bulunuyor. Bir tane yuva boştadır ama tek on altı gigabayt RAM'le de gayet iyi seviyede idare edersiniz arkadaşlar. Bir süre bu şekilde kullanıp ilerleyen zamanda bir tane daha on altı gigabayt D D R beş RAM eklemesi yapabilirsiniz. Bilgisayarda depolama birimi olarak yine beş yüz on iki gigabaytlık N V M E M iki S S D bulunuyor. Bir tane M iki yuvası boşta diyebiliyorum. Ekstradan SATA üç yuvası var mı bilmiyorum arkadaşlar. Kasa değiştiği için bu konuda emin değilim ama bir tane M iki yuvasının boşta olduğunu biliyorum. Bilgisayarımızda işletim sistemi bulunmuyor. FreeDOS olarak gelen bir laptop. dört hücreli batarya olduğu söylenmiş. Muhtemelen yine elli altı watt saat kapasitelidir ama bu konuda net bir bilgi vermemişler. O yüzden bir şey diyemiyorum. Acer'a göre bu bilgisayarlar altı yedi saat civarında pil ömrü sunuyormuş ama ben o kadar uzun süre pil ömrü sunabileceğine de çok fazla inanmıyorum arkadaşlar. O yüzden dört beş saat civarında bir Windows kullanımı beklerseniz daha gerçekçi olacaktır. Laptopumuz iki buçuk kilo ağırlığa sahip ve şu anda bu bilgisayarı on yedi bin dokuz yüz doksan dokuz liraya satın alabiliyorsunuz. Öneri yedide arkadaşlar inceliği ve kalitesiyle öne çıkan, profesyonel kullanıma da uygun yapıda olan Lenovo IdeaPad beş Pro seksen iki L beş yüz yedi H T X kod adlı laptop bulunuyor. Bu bilgisayarda on beş nokta altı inç boyutlu Q H D Plus çözünürlüklü I P S panelli üç yüz elli nit yüzde yüz S R G B panelli yüz yirmi hertzlik bir ekran bulunuyor. Ekranımız bu seviyedeki en iyi ekranlardan biri arkadaşlar. Apple MacBook serisi dışındaki laptoplarda bu kadar kaliteli ekranı kolay kolay göremiyoruz. O yüzden ekran tarafında ciddi bir artı puanı hak ettiğini rahatlıkla söyleyebilirim. Bilgisayarımızda sekiz çekirdek ve on altı threadli A M D Ryzen yedi beş bin sekiz yüz H işlemci bulunuyor. Bu işlemci dört nokta dört gigahertz'e kadar çıkabilen on altı megabayt tampon bellekli yedi nanometre litografi ile üretilmiş olan gerçekten üst düzey bir işlemci. Gerek gündelik işlerde gerekse render işlerinde üst düzey bir performans alacağınıza kesinlikle emin olabilirsiniz. Bilgisayarımızda Nvidia GeForce R T X üç bin ellinin maalesef elli beş wattlık versiyonu bulunuyor. Kasamız oldukça ince, bilgisayarımız oldukça hafif olduğu için ekran kartının watt değerinden biraz kısılmış ama bu haliyle de G T X bin altı yüz ellinin epey üstünde bir performans alırsınız. Bu bilgisayarda birçok oyunu rahatlıkla oynayabilirsiniz arkadaşlar. Lenovo'nun bu laptopunda on altı gigabayt üç bin iki yüz megahertz RAM bulunuyor. Bu D D R dört RAM'ler lehimli yapıda iki çarpı sekiz gigabayt şeklinde çift kanal lehimli RAM var arkadaşlar. Maalesef RAM'leri yükseltemeyeceksiniz ama iki çarpı sekiz gigabayt RAM'in daha uzun süre boyunca bizi idare edeceğini düşünüyorum. O yüzden RAM konusunda çok da fazla problem yaşayacağınızı düşünmüyorum. Bilgisayarda beş yüz on iki gigabaytlık N V M E M iki S S D mevcut. Bu S S D lehimli yapıda değil arkadaşlar. Boşta yuva yok ama S S D'yi çıkararak daha büyük boyutlu bir S S D'yi bu bilgisayara takabilirsiniz. Bu laptopta FreeDOS olarak geliyor ve içerisinde yetmiş beş watt saat kapasiteli oldukça büyük bir batarya bulunuyor. Bu batarya bu bilgisayarı bence Windows'ta beş altı saat boyunca çalıştırabilecek güce sahiptir arkadaşlar. Laptopumuz bir kilo dokuz yüz gram ağırlığa sahip olan komple alüminyum kasalı bir laptop. Bu bilgisayar şu anda on yedi bin dokuz yüz doksan dokuz liraya satın alınabiliyor arkadaşlar.
Geldik öneri sekize. Öneri sekizde Asus TUF Gaming A on beş V A beş yüz yedi R C H N sıfır kırk yedi kod adlı laptop bulunuyor. Bu laptop Asus'un yeni nesil TUF serisi laptoplarından biri. A M D'nin altı bin serisi Ryzen işlemcileriyle geliyor ve içerisinde Max Switch bulunuyor arkadaşlar. Bilgisayarımızın ekranı on beş nokta altı inç boyuta sahip Full H D çözünürlüklü iki yüz elli nit yüz kırk dört hertz I P S ekran. Ekran bence gayet iyi seviyede. Çok aşırı derecede yüksek bir renk gamutuna sahip olmasa da işlerinizi fazlasıyla karşılayacaktır. Bilgisayarda sekiz çekirdek ve on altı threadli dört nokta yedi gigahertz'e kadar çıkabilen on altı megabayt tampon bellekli altı nanometre litografi ile üretilmiş olan A M D Ryzen yedi altı bin sekiz yüz H işlemci bulunuyor. Bu işlemci arkadaşlar Intel Core i beş on iki bin beş yüz H kadar hızlı olmasa da D D R beş RAM desteğine ve güncel bir litografiye sahip olmasıyla öne çıkan bir işlemcidir. Özellikle güç verimliliği ve performans konusunda ideal bir denge sağlayacağına kesinlikle emin olabilirsiniz. Bilgisayarımızda ekran kartı olarak Nvidia GeForce R T X üç bin ellinin doksan wattlık versiyonu bulunuyor. Max Switch bulunduğu için bu ekran kartından tam performansla faydalanabiliyoruz. A M D'nin dahili G P U'su bu ekran kartının performansına engel olmayacak. Yani Nvidia Optimus'u kapatarak oyunlarda yüksek F P S alabileceksiniz. Bilgisayarımızda on altı gigabayt dört bin sekiz yüz megahertz D D R beş RAM bulunuyor. Bir tane yuva boştadır arkadaşlar. RAM'imiz maalesef bir çarpı on altı gigabayt şeklinde geliyor. Çift kanal RAM yaparsanız daha yüksek F P S değerleri elde edebilirsiniz ama bir süre bu şekilde de idare edebilirsiniz. Bilgisayarımızda yine beş yüz on iki gigabaytlık N V M E M iki S S D bulunuyor. Bir tane M iki yuvası boştadır arkadaşlar. Bilgisayara M iki S S D eklemesi yapabilirsiniz. Yine FreeDOS olarak gelen bir bilgisayar var karşımızda. Windows'u kendiniz yüklemeniz ya da yükletmeniz gerekecek. Bu bilgisayarın diğer bir artı puanı da doksan watt saat kapasiteli pille geliyor olması. Bence bu pil bu işlemciyle altı yedi saat civarında bir Windows kullanımı sizlere sağlayacaktır. Bilgisayarımızın ağırlığı iki kilo iki yüz gram, plastik kasalı ve M I L S T D sekiz yüz on H sertifikalı dayanıklı kasaya sahip bir laptop karşımızda. Bu laptop şu an bu piyasada on sekiz bin iki yüz doksan dokuz liraya satın alınabiliyor. Listemizde dokuzuncu sıraya geldik. Öneri dokuzda benim bu listede kendi adıma en çok beğendiğim laptop bulunuyor arkadaşlar. Bu laptop Acer markasının Nitro beş A N beş yüz on beş kırk beş N H Q B C E Y sıfır sıfır beş modeli. Bu laptopu birçok listede, birçok videoda da sizlere önermiştim. Yeniden öneriyorum. Bu piyasada on sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz liraya alabileceğiniz tek R T X üç bin altmış ekran kartlı laptop karşınızda arkadaşlar. Bu laptopta on beş nokta altı inç boyutlu Full H D çözünürlüklü yüz kırk dört hertz I P S panel ekran bulunuyor. Bilgisayarımızın işlemcisi altı çekirdek ve on iki threadli Ryzen beş beş bin altı yüz H modeli. Ekran kartı tarafına baktığımızda ise bu listedeki en güçlü ekran kartı olan doksan beş wattlık Nvidia GeForce R T X üç bin altmış bulunuyor. Ekran kartımız yüz otuz wattlık R T X üç bin altmış değil ama doksan beş watt da gayet yeterli bir değer arkadaşlar. Bu ekran kartı bu listedeki en yüksek F P S değerlerini kesinlikle verecektir ve bu ekran kartından en azından üç dört sene boyunca yüksek verimlilikte yüksek F P S ile oyun performansı alabilirsiniz.
Bilgisayarımızda bir adet on altı gigabayt üç bin iki yüz megahertz D D R dört RAM bulunuyor. Maalesef RAM'imiz tek kanal arkadaşlar. Bir tane yuva boştadır. Bilgisayarı çift kanal RAM'le yükseltirseniz çok daha iyi F P S değerleri elde edebilirsiniz. Bilgisayarda beş yüz on iki gigabaytlık N V M E M iki S S D bulunuyor. Bir tane SATA üç yuvası, bir tane de M iki yuvası boştadır. Bilgisayarın depolama alanını ciddi anlamda yükseltebilirsiniz. Bu bilgisayar da FreeDOS olarak geliyor arkadaşlar. Windows'u kendiniz yüklemeniz ya da yükletmeniz gerekecek. elli altı watt saatlik bir pille geliyor laptop ve bu pil bu bilgisayarı yaklaşık üç saat civarında çalıştıracaktır diye düşünüyorum. Bu laptopun beş bin sekiz yüz H işlemcili modelini aynı konfigürasyonla denemiştim. Çok uzun bir pil ömrü alamamıştım. O yüzden üç saatin üzerine söz vermek istemiyorum. Laptopumuz iki kilo iki yüz gram ağırlığa sahip olan plastik kasalı bir laptop ve şu anda bu bilgisayar bu piyasada on sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz liraya satın alınabiliyor. Bence bu fiyatta çok uzun bir ömrü kalmadı. Yakında bu bilgisayarın yirmi bin lira bandına çıktığını rahatlıkla görebilirsiniz. Öneri onda ise arkadaşlar artık birçok videomda sizlerle paylaştım, görmeye alıştığınız Apple MacBook Air M bir modeli bulunuyor. MacBook Air M bir halen çok güçlü, çok özgün niteliklere sahip olan, çok kolay taşınabilen üst düzey bir laptop olarak karşımızda. Bence halen alınabilir bir bilgisayar arkadaşlar. MacBook Air M bir modelinde on üç nokta üç inç boyutlu Q H D I P S panel dört yüz nit ekran bulunuyor. altmış hertz tazeleme hızına sahip olan bu ekran ilk baktığınız anda ne kadar güzel görüntü kalitesi varmış diyebileceğiniz seviyede üst seviye özelliklere sahip. Yani renk gamutu açısından çok üst seviye bir ekran olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Bilgisayarda sekiz çekirdek ve sekiz threadli üç nokta iki gigahertz hızında çalışan on altı megabayt tampon bellekli Apple M bir işlemci bulunuyor. beş nanometre litografi ile üretilmiş olan bu işlemcinin zaten ününü duymuşsunuzdur arkadaşlar. Gündelik işlerde ve render işlerinde muazzam bir performansa sahip olacak. MacBook Air M birde ekran kartı olarak yedi çekirdekli dahili G P U bulunuyor. Bu G P U oldukça güçlü bir G P U arkadaşlar. Bu bilgisayarın oyun testlerine de bakabilirsiniz. Destekleyen oyunlarda gerçekten iyi F P S değerleri vermeyi de başarıyor. Laptopta sekiz gigabayt dört bin iki yüz altmış altı megahertz L P D D R dört X RAM bulunuyor. Bu RAM'ler iki çarpı dört gigabayt şeklinde çift kanal olarak lehimli yapıda yükseltme yapamıyorsunuz. Apple tarafında en sevmediğim şey RAM yükseltmesinin inanılmaz maliyetli olması. Mümkünse bu bilgisayarın on altı gigabayt RAM'li olanını alın derim ama arada en azından beş altı bin lira fark ediyor. O yüzden sekiz gigabayt RAM'li olanı da tercih edebilirsiniz. Bu laptopta ayrıca iki yüz elli altı gigabaytlık M iki S S D geliyor. Yüksek okuma yazma hızlarına sahip olsa da bu S S D de lehimli yapıda arkadaşlar. Apple yine iki yüz elli altı gigabayt ile beş yüz on iki gigabayt arasında astronomik yükseltme fiyatları istiyor. Yetiyorsa iki yüz elli altı gigabaytla yetinmenizi tavsiye ederim. Depolama alanı işini Apple'ı destekleyen taşınabilir diskler ya da flash belleklerle yükseltirseniz daha verimli olacaktır. Çünkü beş yüz on iki gigabaytlık M iki S S D için istenen değerler en azından üç dört bin liranın üzerinde. Bu kadar parayı S S D'ye vermek ne kadar mantıklı bilemiyorum. Bilgisayarımızın işletim sistemi macOS Big Sur. Kutudan Big Sur işletim sistemiyle çıkıyor. Pilimiz kırk dokuz nokta dokuz watt saat kapasiteli ama şunu rahatlıkla söyleyebilirim arkadaşlar. Eşimde de MacBook Air M bir olduğu için en azından on dört on beş saat civarında bir pil ömrünü sunuyor ve bu pil ömrünü hangi işi yaptığınızdan bağımsız olarak sunuyor. Yani kesinlikle net bir şekilde on dört saat pil ömrünü alıyorsunuz. Benim piyasada gördüğüm en yüksek pil ömrüne sahip laptop şu anda MacBook Air M bir modeli.
Laptopumuz bir kilo iki yüz doksan gram ağırlığa sahip olan yekpare metal kasalı çok kaliteli bir laptop. Bu bilgisayar şu anda on dokuz bin yüz doksan dokuz liraya satılıyor arkadaşlar. Eğer Apple MacBook tarafından bir bilgisayar tercih etmeyi düşünüyorsanız bu bilgisayarın bu fiyata alınabileceğini düşünüyorum. Bu şekilde videomuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar. on tane öneriyi sizlere hızlıca sunmaya çalıştım. Piyasa o kadar hareketli ki muhtemelen ben bu videoyu girdiğimde benim bahsettiğim fiyatlardan farklı fiyatları piyasada görebilirsiniz. Ya da ilerleyen günlerde, ilerleyen zamanda bu videoyu izlediğinizde aynı fiyatları görmezseniz maalesef şaşırmayın arkadaşlar. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız videoma like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.